Düzlemde bir noktanın koordinatlarını bulmak. Koordinat sisteminde verilen bir noktanın koordinatlarını yazmaya çalışacağız. Örnek bir. Aşağıdaki koordinat sisteminde verilen noktaların koordinatlarını yazınız. Her bölgeden bir tane noktanın koordinatını bulacağım. Mesela birinci bölge, birinci bölgeden F noktasının koordinatlarını yazmaya çalışacağım. Bunun için F noktasının tam karşısında bulunan ikinin bir dikme çektim. Şu şekilde. Sonra da bir dikmede beşten başlayacağım. Geri al dedim. Şuradan başlıyorum. Şimdi F noktasını yazarken F'nin tam karşısında beş var. X ekseni üzerinde beşi yazdım. Sonra Y ekseni üzerinde iki var. ikiyi yazdım. Ne oldu? F noktasının koordinatlarını yazmış oldum. Şimdi A noktasının koordinatlarını yazacağım ikinci bölgede. A noktası X ekseni üzerindeki nokta eksi beş. Y ekseni üzerindeki nokta da artı beş, noktalı virgül artı beş. A noktasının koordinatlarını da yazdım. Şimdi burada G noktasının koordinatları üçüncü bölgede X üzerinde eksi dört, Y üzerinde eksi iki. K noktasının koordinatlarını yazacağım. X üzerinde iki, Y üzerinde eksi beş. Bunu bulmak için ne yaparız? Şu şekilde bir çizim yapıyoruz. Şu şekilde. D noktasının koordinatlarını yazıyorum. D noktasının X ekseni üzerindeki eksi dört, Y ekseni üzerinde artı beş. F noktasının koordinatları X üzerinde beş, Y üzerinde dört. X üzerinde beş, Y üzerinde dört. L noktasının koordinatları şöyle çizersem bu Y, bu da X. L noktasının koordinatları X üzerinde dört, Y üzerinde eksi iki. R noktasının koordinatları X üzerinde eksi dört, Y üzerinde eksi iki.
Örnek iki ve dört. Aşağıdaki koordinat sisteminde verilen noktaların koordinatlarını yazınız. Şimdi buradan B noktasının koordinatlarını yazacağım. Önce x'i yazıyorum, eksi üç. Sonra y'yi yazıyorum, artı iki. E noktasının koordinatlarını yazacağım. Önce x'i yazıyorum, beş noktalı virgül. Sonra ikiyi yazıyorum. R noktasının koordinatları x eksi beş noktalı virgül y eksi iki. K noktasının koordinatları x iki y eksi dört. İkinci şeklimize gelelim. C noktasının koordinatları eksi beş ve artı iki. H noktasının koordinatları x üzerinde eksi, eksi beş, y üzerinde eksi dört. F noktasının koordinatları x üzerinde üç, y üzerinde beş. E noktasının koordinatları x üzerinde dört, y üzerinde sıfır. G noktasının koordinatları x üzerinde sıfır, y üzerinde eksi beş şeklinde koordinatlarını buluruz. Örnek beş ve yedi. Aşağıdaki koordinat sisteminde verilen noktaların koordinatlarını yazınız. Şimdi önce A'ya bakalım. A'nın koordinatı y ekseni üzerinde olduğu için x sıfırdır. Y de artı beştir. B noktasının koordinatları x ekseni üzerinde olduğu için x dörttür, y de sıfırdır. D noktasının koordinatları y ekseni üzerinde olduğu için x sıfır, y eksi beştir. C noktasının koordinatları x eksi üçtür, y de sıfırdır. B noktasının koordinatları x eksi üç, y beştir. A noktasının koordinatları x beş, y beştir. Şöyle gösteriyorum burayı da beş olduklarını. D noktasının koordinatları x iki, y eksi beştir. C noktasının koordinatları x eksi beş, y eksi altıdır.
Örnek altı ve sekiz aşağıdaki koordinat sisteminde verilen noktaların koordinatlarını yazınız. A noktasının koordinatları x iki, x iki, y beş. B noktasının koordinatları x eksi beş, y iki. B noktasının koordinatları x eksi beş, y üç. A noktasının koordinatları x beş, y dört. C noktasının koordinatı x eksi beş, y eksi dört. D noktasının koordinatları x beş, y eksi dört. C noktasının koordinatları eksi ikiye eksi beş. D noktasının koordinatları x beş, y eksi beş şeklinde ne yaptık? Göstermiş olduk. Düzlemdeki bir noktanın koordinatlarını bulma ile ilgili konuyu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani önemli olan burada eksenlere paralel doğrular çizmek o noktadan. Mesela C ile eksi dörde, C ile eksi beşe paralel doğrular çizdiğimiz zaman ya da dik doğrular çizdiğimiz zaman C noktasının koordinatlarını eşleştiği sayılarla önce x'i sonra da y'yi yazarız.